Bu sene iki bin yirmiye göre biraz daha iyi geçti bir konuda. İnşallah önümüzdeki sene de iki bin yirmi bire göre daha iyi geçecek bu konuda. Şimdi o konuyu açıklıyorum. O konuyu açıklıyorum. O konuyu açıklıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Olmadı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda pazar günü söylediğim videoya çıkacağım. Bu çarşamba günü yayınlanacak. Bu yıl neler değişti? Onu açıklayacağım. Bu yılda neler oldu onu açıklayacağım. Bu yıl tam tarihini hatırlamıyorum. Tarihine bakmadım. Bu yıl ba-, bir gün, bayağı bir abone geldiği bir gün var. Çok mutlu olmuşum o gün. yüz elliden fazla abone gelmişti. Sonra durdu ama. Yavaş yavaş azaldı ve bir yere durdu. Çok şükür azalma durdu ama yeni abone de gelmiyor. Öyle. Abone olduğu gün geldi, bayağı bir abone geldiği için çok mutlu olmuştum. Sonra düştü aboneler yavaş yavaş az bir şey. Sonra bu üç yüz kırkta durdu çok şükür. Düşme, düşme devam etmedi. Ama aslında iyi olurdu abone. İki buçuk yıl olacak neredeyse. Bu kanalı açtım. Bu yüz kırk şeyinci videom ama bilmiyorum yani istediğim yerde olduğumu düşünmüyorum. Daha iyi yerlerde olabilirdim. Ama olsun, buna da şükür. İnşallah daha iyi yerlere gelirim bu kanalda diyorum. O, o bu yıl dört dakika boyuydu benim için. Aboneydi benim için. İzlemeler, o aboneler çok geldi gün. Benim dört dakika bu yıldaki tam tarih hatırlamıyorum. Sonra diğer dört noktamsa geçen sene de daha iyi yaptığım bir şey vardı. İnşallah iki bin yirmi ikide de bu sene de daha iyi yapacağım bunu. O şeyi açıklıyorum. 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 Bana gördüğünüz şey işte. Daha çok video attım. iki bin yirmi birin başında bir çektiğim video vardı. Onu izledim tekrardan. Kaç video çektiğimi söylemiştim bu arada. Kaç video daha olduğumu. Bu yıl kat kat üstüne çıktık. Bu yıl üstüne çıktık. Daha çok çalıştık. Daha çok video çektim. Önümüzdeki sene evde gelince önümüzdeki sene daha çok çekmeye çalışacağım. Sizler destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir abone olun, bir beğenin, paylaşın.
Destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizi de anlıyorum ama arkadaşlar. Sürekli aynı içeriği çekiyorum şu anda. İçeriği biraz değiştirmeyi planlıyorum ama aklımda fikir yok. O yüzden önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bu istediğiniz videoları yorumlarda yazabilirsiniz. Instagram'da da yazabilirsiniz bana. İçeriği biraz değiştirmek istiyorum. Sürekli muhabbet ediyoruz böyle. Belki o yüzden abone olmuyorsunuz. Sürekli aynı içerikte falan diye. Sizi anlıyorum. İçeriği biraz değiştirmem lazım sanırım. Onu da yaparız bir ara. Kaç, iki, bayağı muhabbet ettiği zaman gelişme kaydedemedik maalesef. Sanırım. Keşke dört bir saatte bir abone inşallah bir arayacağız. Saat güzel ilerliyor. Dediğim, dediğim gibi. Kaç olduğunu söylemeyeyim. Saat güzel ilerliyor. Abone de biraz şey. Ama şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Saat ilerlemesi için belli bir zaman gerekiyor. Belli bir zaman gerekiyor saatin ilerlemesi için. Birden olan bir şey değil saat ilerlemesi. Ya belli bir zaman gerekiyor en az. Belli bir zaman gerekiyor saatin ilerlemesi için. Ama bir günde de abone kazanabiliyorsun. Öyle düşünüyorum ben. Aboneyi bir, bir gece bir, aboneyi da aboneyi abone kazanmak saati arttırmaktan daha kolay bana göre. Çünkü daha hızlı geliyor normalde diğer kanallara göre. Diğer kanallara göre abone nasıl anlatayım? Saat güzel ilerliyor evet. Ama saati doldurmak için zamana ihtiyacım var. Ama aboneyi doldurmak o kadar uzun sürmeyebilir. Saati kaç olduğunu söylemiyorum ama daha yolumuz var yani. Saat için. Ama abone için az zaman var, çok zaman var belli değil. Ama saat için biraz fazla yolumuz var. İnşallah dört bir saatte bir abone yapıp para kazanmaya başlayacağız. Saatler dola, saatin biraz saat ilerliyor ama hala istediğim seviyede olmadığı için videolar başta fragman koyuyorum gördüğünüz gibi. Bu videoda görüyorsun fragman koyuyorum. Bunu geçir, bunu geçirdim saatin daha fazla izlemesi için. Öyle işte video konusunda iyiydi. Video konusunda iyiydi. Sana. Video konusunda iyiydi. Bu sene pek vlog falan gelmedi gördüğünüz gibi. Belli bir yerden sonra. Dışarı çıkmamaya başladım çünkü genelde evdeyim. Çok ayda bir yere iki kere dışarı çıkıyorum. Genelde evdeyim. O yüzden vlog tarzı da çekmiyorum. Fark ettiyseniz. Genelde evdeyim yani. Vlogların azalmasının nedeni bu yani. Genelde evde olmam.
Sen o kadar dışarı çıkmadım arkadaşlar. otuz kırk kere anca çıkmışımdır bu sene dışarı. üç yüz altmış beş günün sadece otuz kırk günü bile bir yere gitmişimdir. En fazla. elli geçmez yani bir yere gittiğim gün sayısı. Yani evdeydim. Öyle. Arkadaşlar. Vloglar gelme nedeni o. Genelde evde olduğum için. Videolarda daha dediğim gibi daha iyiydim. İnşallah önümüzdeki sene daha çok çekerim. Aslında video çekiyorum. O güzel değil. Ama keşke abone olarak karşılığını alabilsem. Ama ben devam edeceğim. Siz de bu emeğimin karşılığını abone olarak verebilirsiniz mesela. Bir, bir de bir şey fark ettiyseniz kapak fotoğrafları artık özel gösteriyorum. Önceki videoda, videoda pek göstermiyorum. Şu an kapak fotoğraflarına biraz önem göstermeye başladım. Bu da beni olumlu etti. Gösterim tıklama anı olarak. Ama emeğimin karşılığı bence nasıl diyeyim? yüz kırk tane videonun sonucunda üç yüz kırk üç abone bilmiyorum. Doğru, doğru mu seçim bir? Videoda bir sıkıntı var. Bir yerde bir sıkıntı var. Bence bir yerde sıkıntı var. Çünkü yüz kırk tane video çekmeme rağmen hala bir abone olamadım. Ama ben size güveniyorum. Bu işi bırakmayacağım. dört bir saatte bir abone yapana kadar bırakmayacağım. İnşallah bir gün yaparım. Siz de beni desteklemek için abone olup beğenirseniz sevinirim. Çünkü yüz kırk tane video çekip bu kadar kötü durumda olan başka kanal yoktur herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Bu kadar video çekip de bu kadar az abonesi olan. Ama içerikleri biraz değiştirmeye çalışacağım. Yapabilirsem. Yaparım herhalde. Çekmemi istediğiniz videoları, yorumları bekliyorum arkadaşlar. Öyle iki bin yirmi böyle geçti benim için. Daha çok video çektiğim video için mutluyum. Pek dışarı çıkmadım dediğim gibi. Başka? Geldi müzik dinlerim, video izlerim. Öyle. Müzik dinlerim, video izlerim. Netflix izlediğim oldu. Genelde evdeydim yani. iki bin yirmi genelde evde geçti. O yüzden anlatacak pek bir şeyim yok. Sizi seviyorum arkadaşlar. Şimdi videoyu yavaş yavaş kapatalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca beni Instagram, Twitter ve TikTok adresim kullanıcı adlarım açıklama kısmında var. Ve hakkında kısmında da linkleri var. Oradan ulaşabilirsiniz.
Videoyu beğenip paylaşmayı da videoya be- abone olun. Abone çoğunlukla abone zaten yüz doksan dediğim gibi. Abone video paylaşırsa daha çok kitlere ulaşırsak videoyu beğenip beğenip izlerseniz de mutlu olurum. Bugünlük bu videoda bu kadar. Yarın çıkan yarın çıkan bir yarın çıkan videoyla hiç bütün videolarıma koyduğum halde söylemediğim bir şey var. Artık söyleyeceğim. Yana çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.